Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size sülünez yemi hazırlıyoruz. Sülünezin kapağını açık bırakmamamız lazım. Şöyle bir tane kabuğundan sülünezimizi sülünezimizi ben bir tane açmıştım sülünez. Kapağını açık bırakırsak ne olacağını size şöyle söyleyeyim. Arı sarıcı arılar konabilir. Ben üçe bölmemiz lazım. Onu tam sülünezin şeyini oradan çıkarttıktan sonra. Ve e, şimdi şey doluyoruz. Bu elimdeki şişe doluyoruz yemek şişemize. Tam tamına bakın şu sivri yerden. Sizin de şişiniz varsa tam sivri yerden yapacaksınız şeyini. Yani sivri yerden ben de sokuyorum. Tamam olduğuna göre ilerletelim. Şöyle aralarına mesafe olsun. Bunu soktum. Şimdi bununla şey yapayım. Yani bu e, onunla bir saracağım bunu şimdi. Güzelce. Tabii ki sarabilirsem. Zaten ilk balık günüm. Hava havanın ben sabah yani Keşan'dayken havanın soğuk olduğunu düşünmüştüm aslında. Ama yani sıcak çıktı. Erikli Liman'dayız şu an. Arkadaşlar neyse e, sarıyorum. Güzelce. Birazdan yanıma babamı çağıracağım. Çünkü e, bunu bağlaması için. Çünkü ben yani düğüm katamadığım için bunlara. Yapamayacağım yani düğümsüz. Şu an şişe sardık arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Direkt şişe sardık arkadaşlar. Heh. Düzelttim, şişe sardım yere. Yok, yine şişe sardık. Bu nasıl olacak? Şöyle dur. Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim de var. Beraber balığa geliyoruz işte arada. Evet arkadaşlar, bir dalga geldi galiba. Böyle büyük bir dalga birazcık. Dalga değil de oltaya atarken bir sıkıntı oluşmuş olabilir belki. Ve şimdi yanıma yardım için aile büyüğümü çağırmak istiyorum. Baba bir gelir misin?
Hı.
Şunu bağlar mısın?
Gel onları takalım Taylan abininkine.
Ben sana merhaba arkadaşlar da.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, neyse şunu sarıyorum şimdi. Ben sardım.
Taylan. Yapma bu oğlum.
Babamdan rica edeceğim bunu ee, şey yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi babam ee, şöyle bir düğüm katacak ona. Ben düğüm katamadığım için bir yem daha ee, şu an ben taşımızı taşa koymayı tercih ettim. Yine arılar gelebilir ama bunu yapacak bir şey yok. Dikkatli olmamız lazım. Çünkü e, biz bir tane taş ayırmıştık. Onun üstünde yemler vardı. Şu an arı var, o yüzden arılar gitmiş. Evet arkadaşlar, bu kadar şimdi. E, yem hazırlığı bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki e, ya aslında aynı gün devamı çekeceğim. Devamını yine çekeceğim ama arkadaşlar birazdan olacak bu. O yüzden görüşmek üzere. Hoşçakalın.